Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a tekraren hamdü senalar olsun. Defaatle hamdü senalar olsun. Allahu Teala elçi gönderdi. Çok değerli bir elçi. Selat ve selam ona olsun. İnnellezîne keferu min ehlil kitabi vel müşrikin. Muhakkak ki ister kitap ehlinden olsun, ister müşriklerden olsun. Hepsinin toplam üst ismi nedir? Kafirlerdir. Yani Kur'an'a tabi olmamış, Muhammed Aleyhisselam'ı elçi olarak, rehber olarak, lider olarak kabul etmemiş olan kafir kimselerin akıbeti fî nâri cehenneme, cehennem ateşindir. Halidîne fîhâ, orada ebedi kalacaklardır. Ulaikehum şerrul beriyye. Bunlar yaratılmış varlıkların en şerlileridirler. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman eden, imanını imanına uygun amellerle destekleyen, Allah'ına Rabbine uygun amellerle destekleyen, peygamberinin yaşamına uygun amellerle destekleyen, salih iş yapan, güzel iş yapan kimseler var ya, onları da bekleyen gelecek şudur. Ulaikehum hayrul beriyye. Önce tanımlayalım bunları. Kim bunlar? Yaratılmışların en hayırlısıdırlar. Bizi Cenab-ı Hak nezdinde muteber bir yere yükselten, onun övgüsüyle namlandıran haslet nedir? İman ve salih ameldir. İman ve salih amel. Önce kalbimizi sağlam bir yere bağlayacağız ki Allah, inanın dediği temel esaslara inanacak, güvenecek, onlarla hayatı düzenleyeceğiz. Sonra o inandığımız değerlere uygun davranışlara yöneleceğiz. Cezâuhum inde rabbihim. Onların karşılığı Rableri tarafından nasıl oluşturulmuştur? Nasıl bir karşılığa mazhar olacak, kavuşacaklar? Cennetu adın. Adın cennetleridir onların karşılığı. Adın karar kılacağımız, ebediyen yaşayacağımız cennet mekanıdır. Cenab-ı Hakk'ın özel iltifatlarda bulunduğu cennet mekanıdır. Özel iltifatlar. Mesela gecenin bir yarısı Cenab-ı Allah yeryüzü semasına tecelli ediyor. Dünya semasına tecelli ediyor. Oraya ilk üçte birinde tecelli ettiği zaman Ayakta olan kullarının kitabına bakıyor, amel kitabına. Günah olanlarının istediği taraflarını siliyor, istediği taraflarını bırakıyor. Sonra gecenin yarısında tekrar dünya semasına tecelli ediyor. Adın cenneti diye bir mekandan kullarına nazar ediyor. Adın cenneti nedir? Adın cenneti Cenab-ı Hakk'ın her türlü güzellik ile bezemiş olduğu müstesna bir cennettir. Müstesna bir cennet. İşte oradan sesleniyor ve oraya girmek için bizden Allah'ın istediği haslet ne? Çok namaz, çok oruç, çok umre, çok hac değil. Cenab-ı Peygamber der ki sallallahu aleyhi ve sellem, oraya ilimle ulaşılır bir. İki, insanlar arasında yaşamımızı oluşturacağımız güzel ahlakla ulaşılır. İki, İlim ve güzel ahlak bizi Cenab-ı Hakk'ın adın cennetine ulaştırır. Üç, kalbimizde Allah'a karşı taşıyacağımız haşyet, içinde sevgi barındıran korku ve saygı. İşte bu üç haslet adın cennetine kulları götüren en önemli hasletlerdir. Cennetu adnin tecri min tahtiha'l enhar. O cennetin zemininde neler akıyor? Nehirler şarıl şarıl akıyor. Halidine fiha ebede. Orada sürekli kesilmemek üzere, ebedi olmak üzere sürekli bırakılacak, yaşatılacaklardır. Ne nimetler eksilir, ne konfor eksilir, ne bizim elimizden alınır, ne bayatlar, ne alışkanlığın getirdiği usanmaya düşeriz. Bunların, bu tatsızlıkların hiçbirisi o cennette yok. Zemininde ırmakların aktığı cennet. Radiyallahu anhum, Allah onlardan razı olacaktır. Radiyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Öyle bir lütfa, öyle bir iyiliğe, konfora, ilahi bağışa mazhar olacaklar ki Allah'ım biz senden razıyız dedirtecek Allah onlara. Nitekim Resul-i Ekrem'in aleyhisselamın bir gün Cuma namazının değer ve kıymetini anlatmak üzere sahabenin arasında yaşadığı bir hali anlatır. Uzunca bir hadis. Ama ben sadece rıza ile ilgili bölümü paylaşmak üzere söylüyorum. Allah Resulü der ki, Bir gün ki cumadır. Cenab-ı Hak o gün için özel kendi kullarıyla oturum talep etmiştir. Kendi arşına iniyor. Minberler getiriliyor. Sıddıklar, şehitler ve peygamberlerin oturması için. Kürsüler getiriliyor. Diğer salih insanların oturması için. Sonra bütün müminler evlerinden, köşklerinden çağrılarak Cenab-ı Hakk'ın yamacında halkalanıyorlar. Allahu Teala onlara, ey kullarım, benden ne istersiniz diye sorar. Ya Rabbi, biz senden rıza isteriz. Allahu Teala öyle bir cennet açar ki, öyle bir lütufta bulunur ki, göz görmemiş, kulak duymamış, kalp hiçbir zaman o fikre ve hatırata sahip olmamış. Aklımızdan geçmeyen çok muazzam nimetleri bize sunacaktır. Bir daha soracak. Kullarım, benden başka ne istiyorsunuz? Senin rızanı istiyoruz ya Rabbi. Evet, o zaman ilan ediyor. Ben sizden razıyım diyor. Razı olunca işte bu rızanın ilanından kaynaklı müminlerin hissettikleri zevk-ü sefa cennetteki hiçbir nimetle elde edilmiyor. O kadar ki seviniyorlar. O kadar bir haz almışlar. Allah'ın ben sizden razıyım demesi. وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber, Cenab-ı Hakk'ın ilanıdır. Allah'ın kullardan razı olmasından daha büyük bir bağış ve nimet yoktur. وَرَدُوا عَنْ ذَٰلِكَ لِمَنْ خَشِيَ رَبَّهِ. İşte bu Allah'a karşı haşyet duyan, içinde sevgi olan saygı, içinde sevgi olan korku, bu hali taşıyan her mümine Allah bu bağışları lütfedecektir. Haşyet değerli bir haslettir ve neyle sağlanır? İnnemâ yahşallah min ibadihil ulemâ. Allah'tan hakkıyla kim haşyet duyar? Alimler, ilim sahibi olanlar haşyet duyarlar. Peki ilim haşyet için yeterli midir? Hayır, ilim haşyet için yeterli değildir. Biz ilmi talep ederken niyeti sağlam tutarsak ilim haşyete dönüşür. Niyeti sağlam tutarsak, niyet neydi? İhlastı. Ya Rabbi, sadece sana kul olmak niyetiyle öğreniyorum, dinliyorum demektir. İşte bu ilim haşyete dönüşür. Haşyete dönüşürse Allah üste sıraladığı bütün bağışlara bizi ulaştıracaktır. Korkumuz aramızdan ilk kaldırılacak olan şeyin haşyet olmasıdır. Sımsıkı tutunalım. Sımsıkı. Çünkü İnsan bunu kaybettiği zaman tesbihten çok önemli bir daneyi kaybetmiş olur ki diğerleri çorap söküğü gibi artık tehlikeye girmiştir. Allahu Teala gönlümüzü kendisine müstakimen, dosdoğru yönlendirsin, arzumuzu, niyetimizi, maksadımızı sadece kendisi kılsın, bizi ihlastan ve haşyetten mahrum etmesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.